Efendim merhabalar. Esselamu aleyküm. Bu selamı yaymak, paylaşmak ve bu selamla muhabbetlere başlamak güzeldir. Esselamu aleyküm deyince sohbette Allah da var oluyor, Allah da sohbete şahit oluyor. Bugün içinde Allah'ın olmadığı, Allah her yerde var da içinde Allah'ın olmadığı zannedildiği bir konuyu konuşacağız. Konumuz herkes tarafından muzdarip olunan, herkes tarafından bilinen ve bize de bu konuyu anlat, bu konu nereden başladı, en evveliyatı neydi diye sorulan bir konu. Efendim Yeşilçam filmleri, o klasik Yeşilçam filmlerinde neden İslam düşmanlığı yapılıyor? Ya da dur bir dakika, ya da durun bir dakika, İslam düşmanlığı yapılıyor mu? Ya da bu Müslümanların bir kuruntusu mu? İslami duygular, İslami hassasiyetler ve Yeşilçam konumuz. Enes'im hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bugün Yeşilçam.
Bugün Yeşilçam.
Bu konu bizim için önemli bir konu. Sizin de merak ettiğiniz düşündüğümüz için bu konuyu biz konuşalım istedik. Yeşilçam adı verilen Amerika'daki Hollywood film sektörünün Türk karşılığı, doğru mu?
Tabii Türkiye'leştirilmiş hali.
Evet. Hindistan'da Bollywood var. Amerika'da Hollywood var. Türkiye'de Yeşilçam var.
Vardı.
Artık şimdi yok. Yeşilçam sadece sosyolojik anlamda bir olgu, bir kavram, bir varlığın bütünü olarak algılanan bir kelime kavramı olarak ortada kaldı, o kadar. Efendim Yeşilçam filmleri için 1940'lara kadar gitmek lazım. Yani bugünkü filmler, bugünkü film sektörünün varlığı olarak 1940'lı yıllar, hatta 30'lu yıllara kadar gidiyoruz. Charlie Chaplin'den bahsetmiyoruz. Çünkü Charlie Chaplin Yeşilçam değil.
Tabii.
Bizim konumuz Yeşilçam olunca 1940'lara kadar inmemiz ve o günden başlamamız lazım. Bu ülkede Enes'im, Müslümanlar tiyatro yapmadılar uzun bir süre.
Hala da yani büyük tiyatronun büyük bir kesimi, Müslümanlar demeyeyim.
Evet.
Sonuçta sol kesimde de yani çoğunluk Müslümandır.
Evet.
Hala da senin Müslümanlardan kastın şey, muhafazakarlar.
Tabii tabii. Mütedeyyin, muhafazakar duygulara sahip İslami kimlikle yaşayanlardan bahsediyorum. Bu ülkede Müslümanlar yapmadılar ilk başlangıçta. Abdülhamit Han döneminde sanayi nefiseler kurulmasına, yani Güzel Sanatlar Akademisi ya da Darül Bedailer kurulmasına, yani konservatuvarlar, o film, sinema vesairenin işte o günkü adı Darül Bedailer kurulmasına rağmen o okullara çok da fazla Müslüman gençler gitmediler. Tıpkı bugün değişen bir şey yok aslında. Bugün de tiyatro, sinema, radyo, televizyona çok da fazla mütedeyyin insanlar gitmiyor.
Muhafazakarların elinde değil, evet.
Evet. Bu aslında hiç olmadı. Yani bu zaten hep böyleydi ve böyle olmaya da devam etmektedir. Sebebi şundan ibaret. Biz uzun bir süre cahil bir biçimde, yobaz kelimesini kullanmıyorum çünkü karşı taraf bize yobaz diyor. Ben bizim kelimeleri kullanmak istiyorum. Cahil bir biçimde, İslami şuurla şuurlanmamış insanların elinden anlatılan din biçimiyle sinemayı, tiyatroyu gavur icadı olarak gördük.
Ben 74'lüyüm. 1980'li yıllarda, 1990'lı yıllarda Müslüman cemaatlerin yanında bizim evde televizyon vardı demeye, var demeye utanıyordum.
O zamanlar bile mi şey gözüküyordu?
1990'lı yıllarda bile evde televizyon olması evde gavur icadının varlığını gösterirdi ve senin İslam'ın tartışılır hale gelirdi. Bu yüzden biz evde televizyon var demiyorduk. Televizyon seyrettiğimizi gizliyorduk. Bu kötü, şuursuz hayat maalesef evde televizyonu bile lanetleyen hayat, televizyonu adam sokar mı?
Sokmaz.
Dolayısıyla kim girdi bu sektöre?
Daha muhafazakarlıktan uzak insanlar girdi.
Evet, mütedeyyin olmayan, İslami, seküler, çok doğru.
Seküler diyelim.
Yaşarken ne demek seküler? Dünyayı yaşarken İslami referanslara bakmaksızın hayatı insani formda, hümanizm çizgisinde bir insanı dövmek günahtır. Müslüman olmayanlar da dövmüyorlar, seküler de dövmüyor. Sebep insanca değil. Kadına şiddet günahtır İslam'da. Bak neler söylüyorum. Kadına şiddete hayır diyen aslında Kur'an'ın ta kendisidir. Kadına şiddete hayır diyen aslında seküler ve laikler değil, İslam'ın ta kendisidir. Kadına öf demeyin diyor. Öf. Kötü bakmayın diyor peygamber kadına. Ne şiddeti yahu? Ben beceremiyorum onu ama. Bir kaşın böyle aşağıda, bir kaşın yukarıda var ya.
Böyle.
Senin şu an yaptığın gibi. Öyle bakmak bile yasaktır, haramdır İslam'da bir kadına. Bizler hep bu duyguları öteledik, örseledik ve hep karşı taraftan gördük. 1940'lar, 1950'ler seküler hayat, seküler bir dünya görüşüne sahip, İslami tandanslarla ve referanslarla hayatını sürdürmeyenler bu ülkede sinema yaptılar. Ve bu sinemadaki kadınlar hep başı açık, hep mini etek giyer, hep partilerde işte lamba lamba bilmem ne dansları o zamanlar yapılıyordu. Twist dansları yapılıyordu. O twist dansları yapanlar hep hayatı güzel bakanlar, son model arabalara binerler, yalılarda konaklarda yaşarlar, aydınlardır, münevverlerdir, entelektüel insanlardır, okumuşlardır, herkese severler, hayvana zarar vermezler ama sekülerdir. Cami yoktur, Kur'an yoktur, ezan yoktur. 1960'lar 70'lere gelindiğinde ise artık köy filmleri çıkmaya başladı. Susuz Yazlar, Yılanların Öcü gibi, Vurun Kahpeye gibi filmler ortaya çıktı. Burada da köyün imamı ile köyün okumamış, köyün cahil, medrese ve kaçak merdiven altı kurslarından mezun, Sübhaneke'yi bile okuyamayan imamları, okul okumuş, büyük şehir görmüş, laik, milliyeti ve devleti seven, müreffeh, entelektüel köy öğretmenleriyle karşı karşıya gelirler.
Düşman oldular.
Düşman tabii. Öğretmenler her zaman aydındır, Atatürkçüdür, Türkiye'nin ilerlemesini isterler. İmamlar her zaman kötüdür, dişleri sarıdır, çirkindir, sakalları bakımsız kötüdür. El alemin karısına kızına bakar, muska yapar, büyü yapar parayla, efendim yağmur dualarını parayla okur, parayla Kur'an-ı Kerim okur.
Cenaze namazında böyle kağıttan bakarak.
Cenaze namazında dediğin gibi kağıttan bakar, ve her zaman ve daima kötü ve art niyetli insanlardır. Köyün öğretmeni köye bir güzellik getireceği zaman, güzel bir şey yapacağı zaman köyde, şuna bak, gavurun çocuğu neler yapıyor, köyümüzü bozacak. Sen burayı kendi doğduğun Gavuristan mı zannettin? Burası Müslümanların toprakları diyerek bir anda ötekileştirir. Elbette ve tabii ki çocukların aklına girmek, çocukları kurtarmak, çocukları bu kötü gidişattan almak isteyen o güzel, o nur yüzlü, o yakışıklı, o bakımlı, o beyaz dişli, o güzel konuşan, o seçkin, o mümtaz öğretmen imamla karşı karşıya gelir. İmam gericiliğin ve geçmişin sembolüdür. Öğretmen ilericiliğin ve geleceğin, Atatürkçülüğün sembolüdür. Elbette ve tabii ki köyün tamamına hakim olan, köyün bir nevi ak saçlısı gibi görülen, köyde ağırlığı olan imamın sözü öğretmenden daha çok geçer. Öğretmen dövülür, öğretmen iteklenir, öğretmen kakalanır, öğretmen mazlumdur ve en sonunda öğretmen köyden kovulur.
Mazlumdur.
Ve öğretmen köyden gitmek zorunda kalır. Gericilik bir, ilericilik sıfır. Bir kere daha gericilik kazanmıştır. Yeşilçam sektörünün 1960-70 model köy filmlerinde her zaman ve daima bu faktörler vardır. Burada çok açık bir biçimde anlaşılıyor ki bu tip filmlerde İslam kötülüğün, gericiliğin tek adresidir. Müslümanlar da kötü insanlardır. Aşağılık, yalancı, düzenbaz, dolandırıcı, sahtekar, faizci insanlardır. Faiz yemeyin derler ama faizin daniskasını imamlar alır.
Şey geldi aklıma böyle deyince ya. Diriliş Ertuğrul'la Ertuğrul faiz yiyen işte bir adama kızıyor. Reklam giriyor o sıra.
Evet.
<laughs> Diriliş Ertuğrul'da Ertuğrul'u oynayan Engin Altan faiz reklamında bankada.
Faiz reklamında paranızı falanca bankaya yatırın, faizi fazla diyor. Burada inanılmaz bir problem, bir çelişki söz konusudur.
Sen kazancının helal mi, haram mı olduğunu bilmeden nasıl alırsın?
Birikim yapmak istemiş, istediği faizi alamamış. İstediği oranları yalnızca hoş geldin döneminde vermişler.
1980-90'lar ise artık Kemal Sunal zamanlarıdır. Kemal Sunal İnek Şaban'dır. Yanında Ramazan vardır.
O da salak bir karakter.
Tabi İnek Şaban saf, masum, kimsenin kötülüğünü istemeyen, iyi niyetli, iyi niyetliliğinden dolayı salak gibi görülen güzel bir adamdır. İnek Şaban'ın bir tek kötülük yaptığı insan yoktur. Fakat İnek Şaban zeka anlamında biraz problemdir, saftır, mevzuları anlamaz, komik bir tiptir. Hı hı hı, eşeğoğlu eşek der, insanları güldürür ve adı Şaban'dır.
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek. Sigaramı versene ulan eşşoğlu eşek!
Eşol eşek! Ne biçim karısın lan eşol eşek? Eşol eşek, sen kendine bak.
Recep Şaban Ramazan ayı üçlemesinin mübarek ayı olan Berat kandilinin de içinde bulunduğu Şaban ayı maalesef Ramazan'ın müjdeleyicisi Şaban salak bir karakterdir. Hemen onun yanında bulunan, onunla beraber iş yürüten biraz daha akıllı ama komik adamın adı da Halit Akçatepe değil, Ramazan'dır. Bu tip şeylerde Gafur, Gaffar isimleri genelde köpeklere, hayvanlara konulan alçaltıcı kelimeler, isimlerdir. Kemal Sunal filmlerinde de mesela şu vardı ya, İlyas Salman'la oynadığı, sarı öküzü verip kızı aldığı film.
Komirem ula komirem dediği film.
He, Komirem ula, seni Komirem.
Şey ne? Ay Paşa.
Faşo Ağa.
He.
Ama ismi neydi o filmin?
Ulan seni! Kovi misin ha? Koymuyorum ulan it oğlu it!
Faşo Ağa filmi vardı ya, Köylüler Kardeş, Kibar Feyzo.
Kibar Feyzo.
Kibar Feyzo filminde de mesela köyün imamı anasıyla beraber iş yapan hain, çirkin, kötü bir adamdır. İmam, dinin, İslam'ın temsilcisi olan imam büyü yapar, fal bakar, kötü işler yapar ve anasından, Kemal Sunal İnek Şaban'ın anasından İnek Şaban'la kızın arasını bozması için para alan sahtekar bir adamdır. Öyle değil mi?
Öyle.
Orada da İslam, İslami figürler, İslami tandanslar, İslami hassasiyetler ayaklar altına alınmıştır. Bütün bunlarda sebep ne? Filmlerin lansmanlarında, filmlerin açılışında, galalarında ve yaralarında viski, konyak içip şampanya patlatan, hayatlarında namaz kılmamış, evlerinde seccade olmayan insanların Allah kelimesini sadece siyah gözlük ve siyah kıyafetleriyle katıldığı bir ünlü, genelde Şişli Teşvikiye Camii'nden kalkar bunlar da. Teşvikiye Camii'nde bir ünlü arkadaşının cenaze namazında namaz kılanlara saf tutmaz. O saf tutanlar kim biliyor musun?
Kim abi?
Yine camiden çıkan masum gariban halk. Ulan burada bir cenaze var, gariptir deyip hemen Allahu Ekber nöbetçi cenaze namazcıları vardır. Onlar namaz kılarken bizim filmlerden cukkayı götüren, para kazanan abilerimiz safa katılmazlar. Arka tarafta siyah palto, siyah ceket, beyaz gömlek, siyah takım elbise, Ray-Ban marka. Tabi bugün Ray-Ban, o gün ne bilmiyorum. Kaliteli bir marka gözlük takıp arkada bekleyenlerdir. Bu görüntü hiç değişmedi Enes. 70'lerde, 80'lerde, 90'lar, 2000'ler, 2020'lerde bile bu görüntü hala ve hala ünlülerin cenazeleri Şişli Teşvikiye Camii'nden kalkıyor.
Bugün bile.
Enteresan değil mi?
Öyle abi.
Teşvikiye Camii olmasa bu adamların namazları Nerede kılınır? Cenazeleri nerede kalkardı bilmiyorum. Ve bir adam çıkar der ki gülerek, bizi güldürerek öldü. Ulan öldü adam. Güldürmek ne demek? Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Hani der ya bu sefer güldürmedi. Cem Yılmaz diyor ulan öldü adam. Neyini güldürecek? Bu sefer bizi güldürmedi. Çıkar birisi der ki ölmüş 3-5 adamın adını vererek devrimci gibi ayakta durdu. Babacığım devrimci gibi ayakta durmadı. En sonunda küfretti İslami hassasiyetlerin bulunduğu camiye geldi, namazını kıldırdı. Ben bu ülkede bir tane delikanlı biliyorum.
Kim abi o?
Aziz Nesin. Namazımı kılmayın, yakın küllerimi dağıtın dedi. Aziz Nesin. Namazımı kılmayın dedi. Devrimci arkadaş bir adam çıkıyor. Bu da benim Bizimkiler filminde seyrettiğim bir adam daha. Çıktı bir arkadaşı için dedi ki o ahirette, cennette rakılarını içip viskisini çeken 3-4 isim saydı. Şimdi saymayayım o isimleri. Onların yanına gitti. Şimdi onlar cennette meze ve rakı masalarını kurmuşlar. Şu an bizi seyrediyorlar. Devrimci gibi bir hayat yaşadı. Dur sağ elimi kaldırmayayım. Devrimci gibi bir hayat yaşadı. Devrimci gibi öldü. Müslüman gibi musallaya yattı ama nasıl olacak bu iş?
Şey garip değil mi abi? Bu adamlar hani ben de mesela muhafazakar falan bir insan değilim mesela.
Evet.
Ama bu adamlar direkt dinin, inandıkları dinin, yani sözde inandıkları dinin tam tersi şekilde yaşayıp en sonunda bu dinin onları cennete götüreceğini düşünüyorlar.
Evet. Aynen öyle. Tuhaf bir durum ortada.
Evet.
Bir tane film var mesela. Bu da Kemal Sunal'ın filmi. Hatırlar mısın? Böyle diz kapakları ağrıyor. Yağmur yağacak diyor. Yağmur yağmayacak diyor.
Ha şey bu iddia falan tuttu. At yarışı biliyordu sürekli.
Evet iddia. Kahvecikilerle iddia oynuyor falan. Sonra hoca efendi oluyor. Okurum üflerim. Seni bir okurum var ya. Hocam bana bir üflesene. Kadın geliyor bana üfle. Bir üflüyor of diyor kendimden geçtim diyor. Şimdi hoca dini hassasiyetleri olan bilmem ne efendi, Şaban efendi, oturun deyince herkesin oturduğu dini adam, el alemin karısını okuyup üfleyen, yüzünü üflediğinde kadının kendinden geçtiği, resmen cinsel anlamda o kelimeyi kullanmayayım hazza ulaştırdığı o kadınlarla birlikte bu adam dini bir ermiştir, dini bir Allah dostudur. Zira yağmurun yağacağını önceden bilir, yağmur yağacak der ya da yağmur yağmayacak der. Halbuki adamın diz kapaklarında problem var, romatizma var ve diz kapakları yağmur öncesi sızlamaya başlar. İşte o köyde de bir tane aşağılık bir imam insanlardan yağmur duasına çıkmak için para alıyor. Elinde bu yumruk kadar böyle tesbihle çeke çeke gidiyor.
O zaten klasikleşmiş ya, tespihleri de böyle kocaman oluyor hep.
Evet, brazindık, bradinsiz, bre gavur diyor. Köyümüzün uğrunu kaçırıyorsun. Senin yüzünden bu yağmur yağmıyor diyor. Büyük şehir görmüş aydın entelektüel Şaban da bunların hepsi salak diyor. Bu adamın peşinden gidiyorlar diyor. Doğru söylüyor bu arada. O görüntüde o şarlatanın peşinden gidenler salak. O da din adamı, imam falan değil, şarlatan Gerizekalının teki. Ancak Türk filmlerinde bir tane arkadaş, bir tane William Shakespeare'in Otello'su koltuğunun altında camiye giden, Otello'yu bırakıp takkesini takıp ilahiyat mezunu, Kur'an-ı Kerim okuyan, Dante okuyan, babalar ve oğullar deyince aklına Turgenev gelen bir tane imam, neden tiyatro eleştirisi yapabilen, gençleri sinemaya götüren, halı saha organizasyonları yapan, efendim yabancı dil bilen, spor yapan, herhangi bir spor yapan, neden mahallenin gençlerinden bir tiyatro kulübü kuran imam yok bizim filmlerimizde?
Abi bak sen gene çok abart, yani şöyle abarttın, hani övgü anlamında diyorum. Dolandırıcı olmayan de ya direkt.
Direkt değil mi?
Kötü karakter olmayan de.
Sıradan basit kendi halinde üçkağıtçı olmayan bir adam niye yok bizde? Kapıcılar Kralı benim sevdiğim bir filmdir bu arada. Ben bu arada Kemal Sunal'ı severim ha. Benim çocukluğum, gençliğim Kemal Sunal'la geçti. Benim Zeynep Hanzade isminde 5 yaşında kızım var. Evde TV bu var. TV bu'da şey var, yerli...
Dur reklam yaptım para almadan olmaz.
Doğru söylüyorsun. Yerli filmler şeyi var, kanalları var. Geçerken Kemal Sunal'ı görünce baba dur bu kalsın diyor. Dizime yatıyor, başımı okşa diyor. Ben onu var ya, saçlarını okşamak vardır. Saçlarını okşarken o benim kızım 5 yaşında ya. Kemal Sunal seyrediyor benimle beraber. Ya 5 yaşında kızımla ben Kemal Sunal seyrediyorum. Ben severim Kemal. Benim mevzum, benim derdim Kemal Sunal değil. Benim derdim Kemal Sunal'ı İnek Şaban yapan sosyolojik mantık. Şaban'ın da üçkağıtçı arkadaşı Ramazan yapan, Gaffarları, Cabbarları, Gafurları da Avrupa yakasında deli, herkesin kötülüğünü isteyen kapıcının oğlu kimdi?
Gaffur işte.
Gafur.
Ben aslında yokum.
Ben aslında yoğum. Burhan diyor ya, yoğum ben aslında yoğum. Oradaki psikopat, millete acı vermekten hoşlanan sadist kapıcının oğlunun adı da Gafur'du. Ya Gafur Allah'ın ismidir. Gafur Allah'ın koruyan sıfatıdır. Koruyan demektir Gafur. Miğfer ismi de oradan türemiştir zaten. Koruyan demek. Şimdi bu tip yakıştırmalar Yeşilçam'ın ne kadar İslam'a uzak olduğunu gösteriyor. Kapıcılar Kralı'ndaki Şaban'a, oradaki adı da herhalde Şaban'dı. Apartmanda oturan herkes içki siparişi veriyor. O da aşağı iniyor, evinden içkileri döküyor birbirine. Biraz meyve suyu döküyor falan, götürüp içki veriyor. Kutlamalar içkiyle yapılıyor. Yılbaşında içki içiliyor. Dansöz oynanmadan TRT1'de yılbaşı olmazdı. Mutlaka TRT1'de bir dansöz oynanırdı. Dansöz çıkardı. Herkes bunu seyrederdi. Kapıcılar Kralı'nda da veya Çöpçüler Kralı'nda da her evde bir içki vestiyeri var. Mini bir bar var. Herkes içiyor. Türk milletinde içki içmeyen kimse yok. Herkesin içki içtiği, herkesin milli piyango aldığı, herkesin kumar oynadığı, herkesin parasının faizle paralarda olduğu, devletin malı deniz yemeyen domuz kavramının verildiği, milli ve manevi duygulardan çok fazla uzak, insanı ortaya koyan, insanın dışında da insan, Yaptığı her şeyi doğru, insanı kısıtlayan, hareketlerini engelleyen her şeyin yasak olduğu sorumsuz bir Yeşilçam kavramı ortaya çıktı. Dolayısıyla bu Yeşilçam yalnızca bir İslam düşmanı değil. Bu Yeşilçam milli, manevi, yerli ne kadar duygular varsa her şeyin düşmanıydı. Ya düşünsene, Recep Tayyip Erdoğan, hatırlamazsın. Büyükşehir Belediye Başkanı 94. 27 Mart 1994'te belediye başkanı seçildi. Ben ilk oyumu 27 Mart 1994'te Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Belediye başkanlığı adaylığında İstanbul'da yaşıyorum, Fatih'te, oyumu ona verdim. Yıl 2023, oyumu hala ona veriyorum bu arada. 94'ten 2023'e. Seçimi kaybedecekler. Hükümet değişecek. Ahmet Anapalı da ona göre konjonktür belirliyor diyenler var ya. Onlar için söylüyorum bunu dostlar. 94'te Tayyip Erdoğan oyumu verdim. 2023 yine Tayyip Erdoğan oyumu vereceğim. Değişen bende bir şey yok. Hükümet değişse de ben buradayım ve böyleyim yani. Hep diyorlar ya değişiyorsun, yeni sisteme ayak uyduruyorsun vesaire. 94'te Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız belediye başkanı oldu. Bizimkiler diye bir film var, bilir misin?
Ha, biliyorum o diziyi.
Benim çocukluğumun filmidir. Her pazar akşamı babaannem bizi kazanı olan banyoda yıkar. Sonra yemeğimizi yer, çayımızı içer. Sobanın üzerinde kızarmış ekmeğin üzerine tereyağı sürüp çayla içerken bizimkileri izlerdik her pazar akşamı. Oradakilerin tamamı, biri nikahsız ilişkiye giriyor. Nikahsız yaşıyor. Çok normal. Birisi başkalarının karısına kızına bakıyor. Kapıcı bakkalı manavı tırtıklıyor. Oturan sakinleri tırtıklıyor. Yönetici dedikodu yapıyor, milletin açığını arıyor. Herkes orada, bir tek akıllı doktor olan, tıp fakültesi mezunu olan bir adam. Orada Şükrü diye bir iş adamı var. Şükrü karısı Nazan'la beraber Tayyip Erdoğan kazandığında, orada Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanı seçildiğinde replikleri var. Her yerdeler diyor. Kuşatıyorlar her tarafı diyor. Artık bize hayat hakkı tanımayacaklar diyor. Ne oluyor ya? 2023'e geldik. Hiç kimsenin her yerde olduğu yok. Hiç kimsenin her yeri kuşattığı yok. Şu an karşımda top sakallı, iki kulağında küpe olan bir adam oturuyor karşımda. Ama 94'te deniyordu ki böyle yaşayanlara hayat hakkı tanınmayacak. 94, 2023, 30 küsur sene geçmiş. 30 sene geçmiş arada. Hala insanlar yaşıyorlar. Beyoğlu'nda hala sabaha kadar açık değil mi meyhaneler? Hala milli piyango kuyrukları 300 metre. Doğru mu? Değişen bir şey olmadı. Ama bizimkiler de İslam'a, İslami tandanslı olan her şeye, muhafazakarlara karşı bir korku imparatorluğu kuracaklar diye bir korku aşılıyorlar.